Tire'ye gelecek olursanız tabii ki sabah saatlerine gelmeniz lazım. Şu an saatimiz yedi kırk beş ve biz meşhur kuyu kebapçısı Ali Usta'dayız. Taktak kebabını yemek için Tire'nin tam merkez noktasındasınız. Pazarın kurulduğu yer. Karşıda T R var. Carrefour'un olduğu alan hemen tam karşıda da Ali Usta'nın yeri. Buraya geldiğinizde mutlaka önce meşhur çorbasından, arkasından da taktak kebabını almayı unutmayın. Hazırlanışını hemen size göstereyim hızlı bir şekilde. Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kaburgasından mı tercih etmeliyiz daha çok?
Her tarafından yiyebilirsin.
Tabii herkesin farklı istekleri olabiliyor. İsmi nereden geliyor diye soracaksınız. İsmi, ismi buradan. Tire'ye geldiğinizde mutlaka tatmanız gereken lezzet.
Engin hocam.
Tek.
Tek. Ben algılıyorum.
Arkadaşlar bu da bir porsiyon.
Cut me open and I keep bleeding, I keep, keep
Bu da bir buçuk.
Ben e, Mıdık'ta sekiz sene çalıştım.
Sonu muhteşem bitti benimkisinin.
keep, keep bleeding.
Biz yemeğimizi yedik. Gerçekten çok da beğendik. Sizlerin de mutlaka bu lezzeti tatmanızı öneririm. Gördüğünüz gibi dükkan dolup taşıyor.
Cut me open.
Yiyen bir kez daha yemek istiyor. Coğrafya Hayattır, haydi gel. Kuyu kebap, Ali Usta, Taktak kebabı, Tire Merkez. Hesap ödeme sırası. Kadir'cim afiyet olsun.
Engin'im teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hesaplar senden. Coğrafya Hayattır, haydi gel. Buradayız.